Aa, sabah sporu yapalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. <coughs> Eh, bu kadarı yeter. Azı karar, fazlası zarar. Değil mi Bahar'cığım? <laughs> Kahvaltı edelim mi kız? Sen zahmet etme. Çayı ben koyarım. <laughs> Krallar gibisin oğlum Şaban. Bu devirde kim bulmuş beyaz peyniri? Zeytin, zeytin, hani mi zeytin? Ulan zeytin! Kim derdi ki bir gün seni kavanoz müzesine koyup uzaktan seyredeceğiz, he? Oh, zeytin kokusu! Merak etme kara gözlüm, her şey geçer. Gün olur, gene buluşuruz. Zor buluşuruz. Gazete! Hii, zam! Peynire de zam gelmiş. Kusura bakma arkadaş. Seni de müzeye kaldırıyoruz. Kuru ekmeğe talim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, ne emrettiniz?
214 gram pirinç, 118 gram kuru fasulye, 73,5 gram yağ, 1,5 tane domates.
Ha? Yarım domates olur mu canım?
Bütün domates olur da yarım domates olmaz mı? <laughs>
Olmaz kardeşim, olmaz. Allah Allah! Sen hiç hayatında yarım domates gördün mü?
Gördüm.
Nerede gördün?
Bak nasıl olur göstereyim. Bu şimdi tam domates. Bu da yarım domates. Ne yapayım? Son zamlardan sonra param bu kadarına yetiyor.
<laughs> Sen kimsin ya?
Yarım domates, aman Şaban! Bir garip Şaban. <laughs> Orta direk Şaban. <laughs>
4 top daha geldi.
4 top, 10 top önceden vardı. 14 top eder. Toplam. Spor Toto. 13 artı 1. Ah bir bilsem.
Bu sabah çok yorgun görünüyorsun.
Bütün gece ders çalıştım. Bir yandan okul, bir yandan sekreterlik, vallahi canım çıkıyor.
Üniversiteden ayrılınca fabrikayı bırakacak mısın?
Bilemiyorum. Diplomamı alınca herhalde sekreterlikten daha iyi bir iş bulurum.
Bak seninki.
Günaydın.
Merhaba. Ne şeker çocuk değil mi?
Aman, garibin teki, fazla yüz veriyorsun.
Haklısın. Boşuna ümitleniyor zavallı. Benim gönlüm Erkan'da.
Sahi Erkan nerede? Neden işe getirmedi seni?
Atina'da. Bugün Akdeniz Olimpiyatlarında maraton koşacak. Hep dua ettim kazansın diye.
Kardeşim, senin Erkan'ın da yapmadığı spor yok. Her yarışta birinci.
Öyledir. Benim kalbimin şampiyonu olmak kolay mı? Erkek dediğin Erkan gibi olmalı.
Deli kız.
Akdeniz Oyunları maratonun finaliyle kapanmak üzere. Tribünleri dolduran on binlerce seyirci tünelden girecek ilk sporcuya bakıyor. Evet, biz de izliyoruz ve tünelden giren ilk sporcu Yunanlı Dimitri. Zaten bu yılın iyi derecesi 2.16 ile Yunanlı Dimitri'ye aitti. Fakat hemen arkasından ay yıldızlı formayı taşıyan Erkan giriyor. Hem bir gümüş madalya getiriyor ülkemize. Sayın seyirciler, Erkan'ın gümüş madalya kazanması bile bizim için büyük bir başarı. Fakat o ne? Erkan arayı kapatıyor. Hadi Erkan! Hadi! Kapatıyor.
Bunlar daktilo edilecek.
Tamam.
Bahar içeride mi?
Hanımefendi meşguller, radyodan maratonu dinliyorlar.
Erkan mesafeyi kapatıyor.
Bahar, bunlar imzalanacak.
Koşuyor. Mesafeyi kapatıyor. Kapattı. Kapattı Erkan, Dimitri'ye yetişti, geçiyor. Altın madalyaya koşuyor.
Hadi Erkan!
Hadi Erkan, bir altın madalya mı? Evet.
Yaşasın!
Erkan.
Müjde! Müjde!
Büyük başarısını alkış.
Bahar, bunları imzalamadın.
Maratonda altın madalya getiriyor Erkan ülkemize.
<laughs> Şaban müjde! Şimdi radyo söyledi. Erkan olimpiyat şampiyonu olmuş. Sevinmedin mi?
Gitseydim ben de olurdu.
Ay çok şekersin.
Şekerim değil mi? <laughs> Hem benim Erkan'dan neyim eksik?
Ama hayatım o Tarzan gibi.
Ben de Tarzan gibiyim. Aa! <laughs> Sadece biraz bakımsız Tarzan. Ama göreceksin Erkan'dan daha başarılı olacağım. Erkan ne yaptıysa ben daha iyisini yapacağım. Onun rekorlarını kırmazsam bana da orta direk Şaban demesinler. O kadar.
<laughs> Hiç zannetmiyorum. <laughs>
Aslanım Erkan, bütün kızlar helal sana! Hey be, ne delikanlı be!
<laughs> Birbirlerine de çok yakışıyorlar hani.
Bakayım. <laughs> Allah! Oyna be Gıyasettin amca, oyna!
Oynadık ya.
Şu resme bir de ben bakayım ya! <laughs> Durun bekleyin ya! Oo, bu güzel kıza da böylesi lazım.
Tabii!
Uhu, harika!
Ne konuşuyorsun sen be?
Bakma sen bu eşeklere!
Bir şey mi dedik bey amca? Sen kız olsan kime bakarsın? <laughs> Erkan'a mı yoksa buna mı?
Bana bak, alırım ayağımın altına.
Aa, uyma sen bu itlere! Seni kızdırmak için yapıyorlar.
Siz dalga geçin. Hepiniz göreceksiniz. Bütün rekorları kırmazsam bana da Şabanoğlu Şaban demesinler. Arkadaş al paranı.
Bu ne abi?
Elinin körü çay parası.
Bir 10 lira daha at abi, çaya zam geldi.
Zam mı? Gene zam mı? Çaya zam geldi. Zama zam. Zamlara zam. Zamlı çay, zama zam.
Aa, alıştıra alıştıra söylesene oğlum.
Ne bileyim amca, artık zamlara alışmıştır diye düşündüm.
Dikkat!
Hadi Erkan! Hadi Erkan! Hadi!
Aferin.
İyi gidiyor.
Devam.
Bastır Erkan! Harika!
Rekor! Erkan rekoru!
Aslan Erkan!
Bravo, çok çok iyiydin Erkan. Tebrikler. Tebrikler.
Tebrik ederiz. Ne olacak? Ben de yaparım. Göreceksin, antrenör de görecek. Engelli de dünya rekorunu kırmazsam bana da orta direk Şaban demesinler. Biz her gün kasaptan manavdan kaçarken böyle binlerce rekor kırıyoruz. Orta direğiz. Antrenör efendi, rekor nasıl kırılır seyret!
<laughs> Hay Allah! Senden hiçbir şey olmaz oğlum! <laughs>
66 metre. Türkiye rekoru.
Rekor! Aslan Erkan!
Bu da bir şey mi? Ben çekici bir sallasam aya yollarım. Göreceksin. Antrenör efendi!
Ne var?
Antrenör efendi! Bu çekiş nasıl atılırmış bak gör.
Hadi oğlum işine. <laughs> Oh! Oh! Deli misin be adam? Sen ne yaptığının farkında mısın? Oh! Oh!
Kaza geliyorum demez. Bir dahaki sefere daha iyi atacağım. <laughs> Ben daha iyi yaparım be! <laughs>
<laughs> Güldürme beni!
Ne gülüyorsun be? Orta direğin sörfü bu kadar olur. Seyret bak şimdi neler yapacağım. Hadi be sörf. Hadi oğlum. Hadi. Ha, hadi. Allah!
Güzel, fena değil, gel bakalım. Kolunu daha ileri uzatıp gülleyi daha öteye atacaksın bundan sonra. Aferin, güzel ama daha çok çalışman lazım. Al bakalım. Hayrola, sen nereden çıktın ya?
Ben de gülle atacağım.
Dün çekiç attın, kafamı yardın. Yıkıl karşımdan hadi.
Yıkılmayacağım işte. Erkan'ın bütün rekorlarını kıracağım.
Oğlum senin işin mi yok, rekor kim, sen kim?
Herkes anasından sporcu olarak doğmuyor ya. Madem antrenörsün öğret, bir imkan tanı.
Pekala, at bakalım. Hadi kır şu rekoru da görelim. Açılın çocuklar, açılın, açılın.
Atmak üzereyim. Atıyorum. Dönüyorum. Galiba bunda dönmeyecektim değil mi hocam?
Tabii ki dönmeyeceksin. Hay Allah, atacaksan at artık hadi.
Ya Allah, çekil çekil! Tam isabet. Ya bir türlü tutturamıyorum. Ama iyi atıştı değil mi çocuklar? Bak arkadaşlar beğendi. Bir daha atayım mı?
Vah vah, geçmiş olsun.
Ha? Şimdi seni elime geçirirsem görürsün geçmiş olsunu! Parçalarım ulan, gebertirim! Aferin benim altın oğlum! Tam 5 metreyi geçtin! Bu gidişle bütün spor dallarının tek rekortmeni sen olacaksın!
Sağ ol.
Hadi hemen duşa, iyice bir dinlen bakalım! Altın oğlum benim, ha? Ulan gene mi sen? Bela mısın be? Git işine kardeşim, git!
Ne yani, orta direğin spor yapma özgürlüğüne dil mi uzatıyorsun?
Yahu sen daha şu sırığı kaldıramazsın!
Hele sen bir seyret, bak bakalım analar neler doğururmuş.
Fesubhanallah! Peki, geç, geç bakalım! Verin şu sırığı şuna!
Ya Allah, oğlum direk, sen direk oğlu direk, ben orta direk. Başkasından fayda yok bize. Akraba sayılırız. Biraz yardım et bana. Ya Allah! Aha! Niye durdun kalleş direk? Orta direğe ihanet eden kalleş direk. Atlat beni şu engelden!
Ne yapıyorsun oğlum?
Bilmem. Havada asılı kaldık. Şimdi ne yapayım hocam?
Atla oğlum, atla, atla!
Peki hocam. Elveda direk, atlıyorum. Bırak beni. Allah!
Ah, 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 ah! Bacağım, bacağım! Oğlum, sen benim başımın belası mısın?
Galiba hocam.
Ah, bacağım kırıldı, bacağım!
<laughs> 1 2 1 2 1 2 1 2 1. Aa, hayrola ne oldu, geçmiş olsun.
Ha? Bas git Allah'ın belası!
Yardım edeyim.
Bırak, istemem! İstemem!
Olur mu canım?
Yahu istemem dedim!
Sen merak etme.
Başıma bela mısın be adam? Bırak dedim! Bırak! Bırak dedim!
Olur, peki bıraktım.
Aa, imdat! İmdat! Durdurun şu arabayı! İmdat! İmdat! Aa! İmdat! Boğuluyorum! Kurtarın beni, bela mısın bir adam? Allah! Kurtarın! Boğuluyorum!
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2.